Hocam, hakkınızı helal edin. Dedim sonra belki bulamam. Bulmuşken veda edeyim dedim.
Hayırdır Muzo, nereye gidiyorsun?
Memlekete gidiyorum hocam. Aysel'den ayrılmam gerekiyorsa buralarda duramam artık.
Allah Allah. Kim dedi Aysel'den ayrılman gerektiğini?
Hayatımdaki en önemli insan.
Aysel.
Yok, anam. Oğlum dedi. O bir hemşire, sen bir hasta bakıcı. Dünyada yerleriniz ayrı. O kız dünyanın altına mı bakacak, üstüne mi? Tabii ki üstüne bakacak dedi.
Ana beyni. Haklı kadın, ana yüreği gibi. Yalnız bilmediği bir şey var.
Ne hocam?
Sen istersen dünyanın altını üstüne getirebilirsin.
Nasıl hocam?
Okuyarak. Onun yaptığı işi yaparak.
Nasıl olacak hocam o?
Sen istersen olur. İstiyor musun?
Çok isterim hocam.
İyi. Hadi o zaman git bakalım bir araştır. Açık liselere nasıl giriliyormuş, tamam? Ama önce
Heh, çay. E, ocakçı kim bilir ne yaptı. Hemen gidip harman çayınızı demliyorum hocam.
koş.
Selamlar hocam. Saygılar.
Hayırdır Muzo? Ha?
Hocam gittim açık liseye kaydımı yaptırdım. Hemen kitapları verdiler.
Vay maşallah. Aferin sana. Harita metot defteri de kapmışsın.
Evet hocam hepsini aldım. <laughs>
İyi hadi bakalım. Bitireceksin liseyi yani.
İnşallah bitireceğim hocam.
Hadi ilk sınavın benden. Muzo, fare.
Fare. Hocam o konuya daha çalışmaya başlamadım.
Fare eve girmiş, nasıl yakalanır?
E, sizin evde fare mi var hocam?
Ya karıştırma şimdi sizin ev bizim ev. Fare eve girmiş, nasıl yakalanır? Söyle bakalım.
Fare. E, bizim köydeki evde mestan avlardı.
Ne yapayım yani, sana mı sorayım?
He yok hocam. Kedi diyorum kedi. Kesin çözüm. Artık şehirlerde zehir kullanıyorlar. Bir de kapan kuruyorlar.
Pis, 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 pis. Olmaz kedi olmaz. Kapan. Kapan. On. Onu kaptın Muzo. İlk onun benden. Hadi hayırlı olsun.
E, sağ olun hocam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.